Herkese yeniden merhaba. Kanalımın ilk alışveriş videosunu çekiyorum. Bu alışverişimde yine kendimi durduramadım ve on altı tane kitap aldım. Aslında kendimle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Ben öyle aylık alışveriş yapan bir insan değilim. Ama tek seferde tek kitap alan bir insan da değilim. Bu yüzden benim böyle zaman zaman, daha önce bir videomda bahsetmiştim. Elime para geçtiği anda, maaşım yattığı anda, ruhum sıkıldığı anda kitap alışverişi yapıyorum. Bu da bazen ayda iki üç alışveriş anlamına gelebiliyor. Bu da benim Eylül ayında yaptığım ilk kitap alışverişi. Bir süre kendimi durdurmak istiyorum çünkü kitaplığımda koyacak yer bulamıyorum. Şu anda da kitaplığımı büyütme şansım olmadığı için ve ben kitapların önüne koymaktan hoşlanmıyorum. Çünkü bütün kitaplarımın görünmesini istiyorum. Bu nedenle birazcık kendimi durdurmaya çalışacağım. Bunu söyledim ama büyük ihtimalle tekrar çok yakında bir alışveriş videosu çekebilirim. Bu alışverişimin büyük bir çoğunluğu klasiklerden oluşuyor. Daha önce de söylemiştim, klasik okumayı en çok sevdiğim tür. Sıklıkla klasik kitap okuyorum. Sıklıkla klasik kitap okuduğum için de klasiklerim çabuk bitiyor. Bu kadar fazla olduğunu biliyorum. Ama böyle seçeneklerim azaldıkça biraz geriliyorum. Benim çevremde kitap alışverişini okudukça yapan arkadaşlarım da var. Elindeki kitap bittikten sonra gidiyor, okumak istediği kitabı alıyor ve okumaya başlıyor. Aslında bu eskiden daha kolaydı ama günümüzde artık kitap fiyatlarının artmasından dolayı e, o kargo bedelini ödememek için veya hani almışken indirimdeyken diğerlerini de alayım şeklinde davrandığımız için bir tane kitap almıyoruz genellikle. Ama ben bu dönemden önce de hiçbir zaman tek kitap almıyordum. Öncelikli olarak ben çok fazla kitap okuduğum ve çok hızlı kitap okuduğum için elimdeki kitap bittikten sonra benim hazırda bir kitabımın bulunması gerekiyor. Bu yüzden de kitabım bitmeden önce yeni kitabımı almış olmam gerekiyor. Ama ben bir kitabı bitirdikten sonra ruh halim çok değişebiliyor. O yüzden de ne okuyacağımı o kitabı tam olarak bitirdikten sonra karar verebiliyorum. Bu yüzden de benim kitabı okurken sıradaki kitabımı seçme ihtimalim çok düşük. Aylık, haftalık okuma planlarını yapmaya çalışıyorum fakat pek başarılı olamıyorum. O yüzden ben genellikle kitabımı bitirdikten sonra seçiyorum. O zaman Eylül ayının ilk kitap alışverişini göstermeye başlıyorum. İlk olarak bu ay dört tane korku klasiği aldım. Ben bu İthaki'nin Korku Klasikleri serisini tamamlamak istiyorum. Bana tamamlanacak seri olsun zaten. Ama işin içine klasik girdiği zaman ben orada bulunuyorum arkadaşlar. Bilim kurgu klasikleri olabilir, modern dünya klasikleri, Türk edebiyatı klasikleri, korku klasikleri. Gerçekten klasikleşmiş metinler ve eski dönemde geçen metinlere karşı büyük bir zaafım var. Bu filmlerde de böyle dönem işlerine bayılıyorum. İlk olarak Algernon Blackwood diye okunduğunu düşünüyorum. Kendisinin Wendigo kitabı. Rengimiz de uyumlu oldu. Kitabın arkasında yazan konudan kısaca bahsetmek istiyorum. Kanada'nın yabani arazilerinde geyik avına çıkmış dört tane gencimiz varmış. Bu dört kişilik arkadaş grubumuz ikişerli gruplara ayrılmışlar ve sonra da tekinsiz bir maceraya düşmüşler. Üç gecede üç korku maratonu çok sevmiştiniz. O yüzden onun devamını çekmek istiyorum. Bu nedenle de elimde biraz fazla seçenek olmasını istiyorum. Hem de seriyi tamamlamak istiyorum. O yüzden de bu kitabı aldım. İkinci aldığım kitap yine korku klasiklerinden Alfred Kubin'in Diğer Taraf.
Arkadaşlar ben kitabın içindeki resimlere bayıldım. Şöyle bir göz gezdirdim. Size de göstereceğim. Böyle ufak ufak çizimler var içinde. Ben aslında resimli kitap pek sevmiyorum. Ama gerçekten çok tatlı duruyor. Kitaplarda resimlerin olmasından hoşlanmama nedenim ise hayal ettiğim şekilde olmaması. Kitaba başlıyorum bir şekilde, hayalimde canlanmaya başlıyor karakter. Sonra bir anda bir resim geliyor. Asla hayalimdeki yer değil, hayalimdeki insanın tipinde değil. O yüzden de resimli kitaplardan hoşlanmıyorum. Ama direkt olarak illüstrasyonlu bir kitapsa onlara bayılıyorum arkadaşlar. Çünkü ben resim yapmaktan da çok keyif alıyorum. O yüzden de illüstrasyonlu kitapları seviyorum. Ama kitabın ortasında bir anda bir resim çıktığı zaman benim bütün hayal gücüm ölüyor. <laughs> O yüzden sevmiyorum ama bu kitabın çizimleri çok tatlı duruyor. Hem çok küçük hem de çok detaysız çizimler. O yüzden bunun keyifli olacağını düşünüyorum. Üçüncü kitap yine ilk gösterdiğim yazarın Söğütler kitabı. Bu Söğütlerin Amazon'dan alırken pek çok yorumunu gördüm. Çok beğenmişler, çok sevmişler. O yüzden hatta konusuna bile bakmadan direkt puanından dolayı elim gitti. Büyük bir merakla da okuyacağıma eminim. Yine önemli yazarlardan Lovecraft bu kitap için tüm zamanların en tuhaf öyküsü demiş. Bu da iyice merakımı arttırdı. En yakın zamanda, hatta belki de ilk korku maratonunda bu kitabı okuyacağım. Ve korku klasiklerinden son aldığım kitap Walpurgis Gecesi. Walpurgis Gecesi'nin ben kapağını çok beğendim. Bence gerçekten korkunç bir kitap havasını çok güzel vermiş. Hatta size de şöyle göstereyim. Walpurgis Gecesi zamanında gerçekten yaşanmış olayların hortladığı bir kitapmış. Modern çağı alt üst eden gotik ve politik bir anlatı olarak geçiyormuş. Bu kitabı da gerçekten çok merak ediyorum ama yalan yok, bu kitabı en çok kapağından dolayı merak ettim. Bir diğer göstereceğim kitapsa Tess. Klasik kitapların en baba kitapları olarak adlandırılan kitapların birçoğunu zaten bitirdim arkadaşlar. Okumadığım çok az başlıca eser kaldı. Tess de bunlardan biriydi. Ben de aslında Tess'in farklı bir yayın evinden versiyonu var. Fakat o yayın evinden okumak istemiyorum. Hem de bu Koridor Yayınları'nın bu tatlı basımını gerçekten çok beğeniyorum. Benim Jane Eyre'im de yine bu yayın evinden. Tess'i gerçekten çok merak ediyorum ve bu cildini almak için biraz fazla bekledim. Sürekli alışveriş sepetimdeydi. O yüzden ben de artık dedim ki bu tatlış öyküyle tanışmanın vakti geldi. O yüzden de Tess'i aldım. Hatta planım en sevdiğim klasik eserlerin böyle ciltli baskısını almak ama sevdiğim bütün klasik eserleri henüz basmamışlar. O yüzden kısa bir zaman sonra bunu basarlarsa buradan da sevdiğim kitapları bir set haline getirmek istiyorum. Bir diğer göstereceğim kitap İletişim Yayınları'nın klasiklerinden Lord Jim. Dediğim gibi artık farklı ve köşede kalmış klasiklere ulaşmaya çalışıyorum. Ee, ama tabii ki Lord Jim bunlardan biri değil. Fakat yine de en başlıca olarak sayılan listelerde genellikle görmediğimiz bir klasik. O yüzden bu kitaba bir şans vermek istiyorum. Bana çok Monte Cristo Kontu havası verecekmiş gibi geliyor ama belki de tam tersidir, bilmiyorum, yanılabilirim. İngilizce yazılmış en iyi psikolojik roman olarak değerlendiriliyormuş. Bu da kitabı gerçekten çok merak etmeme neden oldu. Bir diğer göstereceğim kitap İş Bankası Kültür Yayınları'nın modern klasiklerinden Gog.
Ben Gog'u almak için çırpınıyordum arkadaşlar. Ama yoktu. Stokta hiçbir yerde yoktu. İş Bankası'nın bütün mağazalarına da gittim. Ankara'daki bütün kitapçıları dolaştım arkadaşlar. Ama bulamadım. Stokta yoktu. Ve bir baktım Amazon'da stok gelmiş. O yüzden hemen aldım arkadaşlar. Gerçekten aylardır almayı planladığım bir kitap. Kitabın konusundan kısaca bahsetmek gerekirse Birinci Dünya Savaşı sırasında büyük bir servet edinen ve dünyayı dolaşmaya karar veren Amerikalı bir milyarderimiz var. Dünyada olup bitenlerin nedenini aradığı bir kitap. Büyük ihtimalle yine altını çizmekten ve postitlemekten deliye döneceğim bir kitap. Beklentimi kesinlikle karşılayacağına eminim. Bir diğer göstereceğim kitap Neil Gaiman'dan ki Neil Gaiman'ı sevdiğimi size daha önce söylemiştim. Mezarlık kitabı. Neil Gaiman'ın kitaplarını da İthaki Yayın Evi'nden alıyorum. Kapakları çok güzel arkadaşlar. Aşırı güzel dizayn ediliyor. Çok güzel kokuyor. Kitap kokusu. Yani kitap kokusu kadar güzel bir şey var mı bu dünyada gerçekten bilmiyorum. Sürekli kitap koklarım arkadaşlar. Videolarda oraları kesmeye çalışıyorum genelde. Mezarlıkta yaşayan bir çocuğumuz varmış. Kendisinin bütün ailesi ve arkadaşları ölülerden oluşuyormuş. Klasiklerden sonra da en sevdiğim türün fantastik olduğunu söylemiştim. O yüzden bu kitap için de çok heyecanlıyım. Bir sonraki göstereceğim kitap Türk Edebiyatı klasiklerini bitiriyoruz maratonum için ki eğer daha önce izlemediyseniz lütfen izleyin. Gerçekten çok keyifli bir seri oldu. O videolarda da söylemiştim Türk Edebiyatı Klasikleri serisini tamamlamaya çalışıyorum diye. Bu alışverişimden sonra da neredeyse çok az kaldığına inanıyorum. Yaklaşık olarak bir on on beş kitap falan kaldı. Türk Edebiyatı Klasikleri serisinin altmış yedinci kitabı olan Müşahedat. Ahmet Mithat Efendi'yi ben çok seviyorum arkadaşlar. Tanzimat devrinin önde gelen yazarlarından olan Ahmet Mithat Efendi bu kitabında naturalist bir tarz yaratmaya çalışmış. O yüzden de ayrıca çok merak ediyorum. üç yüz altmış altı sayfa arkadaşlar. Türk Edebiyatı klasikleri genellikle yüzde yetmişi daha ince kitaplar. Bu kalın olanlarından. Bunu da o serimizde okumayı planlıyorum. Bir sonraki kitap yine Ahmet Mithat Efendi'den Dürdane Hanım. Dürdane Hanım da Türk Edebiyatı klasiklerinin yetmiş yedinci kitabı. Dönemine göre sıra dışı, bağımsız ve güçlü bir kadın profilinin olduğu bir kitapmış. Ben kapağını da yine çok sevdim. Bence çok tatlı bir çizimi var. Bir sonraki göstereceğim kitap serinin yetmiş dokuzuncu basılan kitabı Perili Bostan. Bu kitap Osman Cemal Kaygılı'nın öykülerinin birinci cildiymiş. Kendisinin bütün hikayelerini birlikte derlemişler ve ilk cildini de bastılar. Öykü kitabı okumakta birazcık zorlanıyorum açıkçası. Bununla ilgili daha detaylı başka bir videoda bahsedebilirim. O yüzden daha çok öykü kitabı okuyup buna da alışmaya çalışıyorum. O yüzden de öykü kitabı aldım. Bir sonraki göstereceğim kitap Ahmet Haşim'den Gurabahane-i Laklakan. Yani Gariban'ın Leylekler Evi. Bu ismi ezberlemek için uğraştım gerçekten arkadaşlar. Ama ben eski Türkçe kelimeleri okumayı çok seviyorum. Bana çok keyif veriyor. Hatta bazen gerçekten çok fazla eski Türkçeden E, oluşan cümleler üst üste ise sesli olarak okuyorum. Gerçekten çok eğlenceli. Nüansını çok seviyorum. Ben e, Türkçenin genel olarak nüansı çok güzel bir dil olduğunu düşünüyorum. Gerçekten değerli ve zor bir dilimiz var. Yabancı olsaydık Türkçeyi öğrenmekte gerçekten zorlanırdık arkadaşlar. Bu kitapta Ahmet Haşim çok farklı konulardan denemeleri bir araya getirmiş. O yüzden okumasının yine kolay olacağına inanıyorum. Bir diğer aldığım kitap herkesin çok aşina olduğu bir kitap. Halit Ziya Uşaklıgil'den Aşk-ı Memnu. Aşk-ı Memnu'nun konusunu artık herkes biliyor. Bütün Türkiye biliyor arkadaşlar. Zamanında dizisini de çok severek izlemiştim açıkçası. Fakat bizim Türkiye'de çekilen dizimiz güncel bir dönemde geçiyordu. Fakat gerçek Aşk-ı Memnu o kadar da güncel zamanımızda geçmiyordu. Kitabımız bin dokuz yüz otuz dokuz yılında basıldı arkadaşlar. Bizim izlediğimiz dizide ise cep telefonları kullanılan bir dönemde geçiyor. Tabii ki günümüz zamanına uyarlama yapıldı. O yüzden uyarlama bir iş. İşi asla kötülemiyorum. Sadece gerçek zamanında ve gerçek döneminde okumak istemiştim. O yüzden de Aşk-ı Memnu'yu da aldım. Bir sonraki göstereceğim kitap Leylekler Evi'nin yazarı Ahmet Haşim'den Bize Göre ve Bir Seyahatin Notları. Bu kitapta Ahmet Haşim her gün defalarca karşılaştığımız sıradan olayları usta bir kalemle derleyerek büyük bir dünya tablosu oluşturmuş. Aynı zamanda da Paris seyahatindeki denemelerinden bahsediyormuş. O yüzden de kapağı büyük ihtimalle Eyfel Kulesi'ni koymuşlar. Bir sonraki kitap tam olarak nasıl okunduğuna emin değilim fakat Nabizade ya da Nabizade. Nazım'ın Zehra kitabı. Tanzimat Edebiyatı kitapları dediğimizde pek çoğumuzun aklına Zehra gelebilir. O yüzden de bu seride olmak zorunda ve okumak zorundayım diye düşünerek aldım. Bir sonraki kitap yine Ahmet Mithat Efendi'den Dolaptan Temaşa. Ahmet Mithat Efendi'nin kitaplarını toplamaya çalışıyorum. Bunu aslında o yüzden aldım. Bu kitapla ilgili pek fazla bir duyumum yoktu. Hem seriyi tamamlamak hem de Ahmet Mithat Efendi'nin kitaplarını bir araya getirmek istedim. O yüzden de Dolaptan Temaşa'yı aldım. Ve alışverişimizin son kitabı Fatma Aliye'den Refet. Fatma Aliye Türkçenin ilk kadın romancısı olarak geçer. Bu kitabında da sınıflar arası kadın dayanışmasından bahsediyor. Bunu da maratonumuzun bir bölümünde okumayı planlıyorum. Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videodan çok keyif almışsınızdır. Gösterdiğim kitapların arasından okuduğunuz kitaplar varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ya da hakkında fikriniz varsa, bir yorumunuz varsa, ya evet onunla ilgili şöyle şeyler duydum şeklinde yorumlarınız varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Böylelikle o kitaplara öncelik verebilirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.